Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size PUBG Mobile videosu çekiyoruz. İyi eğlenceler, iyi seyirler, like atmayı, takip etmeyi unutmayın. Biz sizler için buradayız. İyi bayramlar diyelim öncelikle tabi. Bayramınız mübarek olsun. Sevdiklerinizle bir ömür boyu. Daha nice bayramlara ya. Yani.
İnşallah.
İnşallah.
Hoş geldiniz gençler.
Hoş gelmişsiniz ha.
Niye bağırıyorsun? Hocam sen neden bağırırsın? Bana bir söyler misin?
Bak bir kurşun 2,5 lira. Babaları gelsin ha.
Bu alışkanlığından ne zaman vazgeçeceksiniz?
Bilmiyorum ki, keyifli olduğum zaman bağırmayı tercih ederim.
<laughs> Şey derdim de neyse.
Şunu ben dur bu değil, yok. Nerede? Burada bir keskin nişancı susturucusu gördüm ben. Değil miymiş o?
Hocam önümde çatışma var.
Ha, alev gibi keskin nişancısıymış. Sen neredesin ki, önünde çalışma var.
Vallahi bak ha burada.
Ya acele etmeye gideriz. Hele bir loot yapak.
Sen lootla geliyorum ben.
Gidip ölme bak.
Ne bileyim bota benziyor. Kime sıktığı da belli değil.
Ya bot taklidi yapıyorsa.
Biz de onu lobiye göndeririz. Kardeş yapacak bir şey yok.
Sen neredesin ki? Ben seni daha göremedim bile. Ha ta o yok artık. Uzaya kadar mesafe var aramızda.
Hocam ben gittikçe o ses de ilerliyor. Ben böyle bir şey anlamadım. Vallahi bak ben öne gidiyorum, ses de öne gidiyor.
Ha, adam var.
Bari gelmişken.
Ben çatışırım kardeş.
Gel.
Tek başıma cenk ederim ben.
Ben çatış kardeş, ben burada adam o. Aha. Kim sıktı? Kar 98'e sıktılar. Sen mi sıkıyorsun?
Yok hocam, benim kar 98'im yok ki.
Hocam kar 98 biri var.
Çok durma istersen orada.
Gelsen mi sen de buraya?
Dur geliyorum.
Şimdi nereden sıkıyor göremiyorum ki ya.
Bekle geliyorum hemen.
Bir ton ses var, kimse yok.
Kaç yönden sıkıyor sana?
Bana sıkmıyor ki. Adamlar kendi aralarında çatışıyor. <laughs> Beni gören yok yani.
Allah Allah. Dur bakayım, geliyorum ben de.
Allah.
M416 Uzi ve ben geliyoruz. Acı dindireceğiz şimdi.
Benim de MK'm var ama <clears throat> doğru şey yap. Senin o tarafta biri. Dikkatli ol. Bak burada birini öldürmüşler. Adamın da hiçbir şey yokmuş lan.
Hani hocam ne silah sesi var. Aha. Aha gördüm.
Hocam biraz
Gördüm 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 gördüm. Gördüm.
kaçta?
Aşağıda bak, arabadan oradalar.
Araba nerede? Ben arabayı göremedim.
185 yönüne bak aşağıda arkadaşlar. Orada 3-4 kişi var.
Sen yok adam.
Valla. Aa, bir de bana sıkıyor. Merak etme, senin aklını alacağım. Senin aklını ben alacağım.
Hocam arabanın o tarafta mı? Nerede?
Yukarısında. Ben görüldü atamıyorum da sana. Oy.
Anasını tek attı kar 98'de. Adama 2-3 defa iyi vurdum.
Nerede?
Şurada bak.
Nerede adam?
Şu şeyin arkasında. Bak işaret attım oradaki kayanın arkasında.
Karşıda araba var.
Aynen. Onun adamı zaten gördün. Yok la değilmiş. Bak gördün, öldürdüler ikisini de.
Sana doğru gelmeye çalışacağım.
Allah'ım.
Sakın ölme.
Sabahtan beri buydu işte kar 98'de buran.
Sen hangarın içinde misin?
Yok la kenardayım.
Oo, oo, ben de yedim. Gel bana doğru, ben. Bana da yedirdi.
Geliyor. Bize doğru. Yok ağacın orada hala. Arabayla geliyor. Kaç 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 kaç. Öldürdü mü lan?
Öldürdüm.
Ne yürek yemiş de öyle üstümüze geliyor.
Bot mu zannettin? Hiç anlamadım ki.
Topla kardeş, topla topla topla.
Ses mi var?
Bilmiyorum da şu hangara girmek istiyorum.
Evet, şu an bence de bir yerimizi bir sağlamalı çünkü çok açıktayız. Benim de doğru düzgün canım da yok.
Benim de yok. Hemen şuradan bir ilk yardım söyleyeyim.
Şimdi onda 6x istiyor mu?
6x yok hocam, bende de var 6x. MKM'a takayım 4x'e şuna. Hocam bana acilden mermi lazım ya.
Kaç istiyor?
5.56.
Gel.
Sadece 93 tane var.
140 tane de bende var. Ha burada var ya 556.
Heh. İki silahım da şey 5.56'lık. Bunda var mı? Lan burada birini öldürmüşler. İyi ya, bunda da varmış.
Tamam hocam.
Tamam hocam 132 oldu komple. Şunda var mı? Bunu öldürmüş hocam. Şuradaki adamlara mı baksak?
Bir bakalım o taraflara da. Dikkatli olalım yine. Çünkü orası karışık tipi. Aa adam var, adam var.
Lan. Gördüm.
Nerede? Nerede?
Öldürdüm hocam. Bottu bu ya.
Bu demelim bottu. RPS yüksek biri geliyor. RPS yüksek biri geliyor ve o da öldü.
Öldü mü? Öldü mü?
Öldü.
Neredeydi? Helal. Hocam karşımızda kaldı 8 kişi.
Hocam bura niye bu kadar hareketli?
Bunda bir şey var mı? Anlamadım ben de vallahi. Yalnız bende var mı bir şey?
Yok, hiçbir şey yok.
Hocam şöyle bir durup bir enerji içeceği içmek istiyorum.
Ben de şöyle bir yukarıya göz atmak istiyorum. Çünkü bura çok karıştıydı. Yani burada birbirlerini iyi harcadılar. Biz yetişemedik ama. Gerçi bir şeyleri pek yoktu.
Biliyorum ya. Çok çok fazla ses vardı burada lan.
Kimin kime nerede sıktı
Var mı 556'ları?
dikkat etmedim ki. Bir baksana.
Yokmuş hocam. 7.62'si var bu arkadaşın. Bunun neyi var? Bunun da bu.
Senin keskin nişancın var mı? Kar 98'in falan.
Yok, MK'm var.
MK pek iş görmez ki.
Tam neredeyiz biz? Alanın da tam ortasındayız. Gel bari şöyle gidelim.
Nereye? Aşağıdakiler mi?
Hocam karşımızda 4 kişi var biliyor musun? Kocaman alanda 4 kişi.
Ciddi olamazsın.
Vallahi bak.
Bu evlere de girmişler, haberin olsun ha, dikkatli ol.
Evet. Girilmiş. Vallahi bak.
Biz bu koca alanda nasıl bulacağız o kadar kişi?
Ben de bilmiyorum ki.
Gerçi çıkarlar karşımıza da.
Şu ileride drop var, çok uzak.
Oo. 120 tane 556 atmışlar buraya.
Oh.
Çatırt diye kondum üstüne.
Kaç kilim var hocam?
2 hocam.
Araba var.
Nerede?
Geldiler, gidiyorlar.
Birini bayılttım hocam. Diğer eve girdi.
Ah.
Nerede? Nerede?
Bayılt onu, bayılt onu, bayılt onu, bayılt onu.
Nerede? Neredesin?
Orada, orada.
Yapma oğlum, yapma la, yapma la, yapma la.
Bayılttı. Neyse.
Çok çok erken atladın abi aşağıya ya.
Ben duracaklarını tahmin etmedim ki. Neyse, sağlık olsun. Biraz da ben yatayım, sen oyna.
Ulan, lan var ya hiç iyi olmadı ha.
İki kişi kaldı değil mi şu an?
Hı?
İki kişi kaldı.
Aynen. Şu an tam 2'ye tekim.
Neyse, böyle oynaması da keyifliymiş ha.
Lan sen zaten hep böyle oynuyorsun.
<laughs> Böyle bir winimiz daha gelmişti, hatırlıyor musun? Gene öyle mi olacak acaba?
Aynen hatırlıyorum.
Sen hemen ne ara bıraktın da oraya geçtin? Adamı görmedim, ben onu anlamadım.
Kim, ben mi?
Evet.
Ben zaten oradaydım hocam. Adamlar indi. Ben direkt birini taradım, bayılttım. Arabayı dumanlattırdım. O ara sen şey yaptın. Kendini aşağı attın, bayıldın.
Ben adam zaten ben de adama sıktım.
<clears throat> Şimdi o iki adam nerede? Hadi.
Gelir onlar da.
Alanda mıyım ben lan?
Alandasın alanda.
Alanda iyiymiş ha. Tarafta mısınız lan yoksa? Şurada mısınız? Şuradan birine tank diye indirsem nasıl oluyor?
6x vardı bende. Niye almadın 6x'i?
Var hocam.
Ha tamam.
Bak. 6 ikisimiz var. Şimdi şurada kalacaktın. Çatır çutur indirecektik şunun ikisini ya.
Vallahi bak işte.
Bazen çok çok heyecan yapıyorum kill alacağım diye ha.
Vallahi yok, onunla <laughs> alakası yok lan.
Allah'ım kendini kaldırdı damdan aşağı attı ya.
Örümcek adam mısın lan sen? He.
Neredesiniz?
Oha.
Ben de tam bundan bahsediyordum. Gördün adam zırhımı mahvetti direkt.
Nereden sıktı göremedim de gerçi.
Buradan sıkıyor.
Nerede?
Göremiyorum abi. Görebilsem. Ama buradan bir yerden sıkıyor. Nerede sence?
Bilmiyorum ki şu an ben de dikkatli bakıyorum ama.
Alan bende kaldı sonuçta. Ama alan bu tarafa kalmış lan.
Şu an alan içindesin zaten.
Aynen. Nereye gitti acaba o ciguli? Taşın arkasından falan sıktı da bana.
Arkana da dikkatli ol, arkan dolaşabilir. Aa, yaklaşmış sana.
Bomba geldi.
Bomba değil, molotov. Ha, molotov.
Bomba geldi.
O zaman yakınlarda bomba attığına göre geldi sana doğru.
Burada.
Evet, dikkatli ol. Yapma be.
Yapma be, yapma be. Abi adam beni çok iyi görmüş ya. Ben onu hiç görmedim ki. Var.